Güzel ahlakla bezenmiş, takvalı bir gençti. Üniversiteden mezun olduktan sonra iki yıl bir benzinlikte işçi olarak çalıştı. Sonra bir arkadaşı devlet memurluğu için ilan gördüğünü ve evraklarını hazırlamasını, kendisinin de onunla beraber geleceğini söyledi. Genç evraklarını sunmaya gideceklerken arkadaşının benzinlikte çalışıp aldığı maaşın yarısı kadar parayı yanına almasını söylemesi üzerine çok şaşırdı. Arkadaşı bu parayı evrakları alacak memura hediye olarak vereceklerini, onun da evrağa işaret koyup memurluğu kazanmasını sağlayacağını söylemişti. Gencin yanında para olmasına rağmen evraklarını sunarken memura bu parayı vermedi. Bunun üzerine arkadaşı ona kızıp işi kaybedeceğini söyleyince genç gülümseyerek "Ben Allah'a güveniyorum, o isterse olur" diyerek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifini zikretti. Bir Müslüman kardeşinin bir işinde aracılık yapıp da ondan hediye alırsa faiz kapılarından büyük bir kapıya gelmiş olur. Yolda genç evine döndüğü sırada yanına endişe ve üzüntü içinde olan bir adam geldi. Saatini satmak istiyordu. Genç ihtiyacı olmadığını söyledi. Sonra biraz durdu ve adamın saatini arabaların camlarından uzatıp şoförlere gösterdiğini gördü. Saati kimse almayınca genç adamın yanına gidip saati almadan elinde olan bütün parayı ona verdi. Fakat adam kabul etmedi. Kendini küçük düşmüş hissetmişti. Genç saati satma sebebini sorunca adam kartını ve üç evladının fotoğrafını çıkararak "Ben güneyli bir inşaat işçisiyim. Bir müteahhitle çalışmak için başkente geldim. Üç ay çalıştım fakat müteahhit paramı vermeden kaçıp gitti. Üç evladım var ve evde hiç param yok. Saatimi yolculuk masrafını karşılamak ve çocuklarıma yiyecek almak için satmak istedim. İki günde satamazsam artık herhangi bir iş bulup çalışacağım" dedi. Genç gülümsedi ve parayı alması için ısrarcı olarak "Beni arkadaşlarından biri say ve Allah için geri verme" dedi. Adam gözyaşlarıyla parayı aldı. Gence teşekkür ederek kalpten dua etti. Genç mutlu bir halde evine döndü. Sonra namaz kılmak için camiye gitti. Kur'an okudu. Sonra kendisi ve ailesi için dua etti. Dua ederken işi tamamen unutmuştu. Sabahleyin benzinlikteki işine gitti. Bir ay sonra genç bir iş insanının kendisini arayarak iş başvurusunu incelediğini söylemesi üzerine çok şaşırdı. Önceden başvurduğu memur maaşının iki katı ücrete anlaşma imzaladılar. Allah'a hamd ederek secdeye kapandı. Sonra belki de saatin sahibinin duasının karşılığıdır bu dedi.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.